Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde doküman dönüştürme konusuyla devam edeceğiz. Şimdi doküman dönüştürme dediğimiz şey aslında Word'de daha önceki konularda derslerimizde bahsettiğimiz gibi Word doküman haricinde farklı evrak veya dosya haline getirebiliyorsunuz. Hemen bir önceki dersimizde gördüğünüz gibi dokümanı yazdırırken PDF olarak yazdırabildiğimiz gibi arkadaşlar. Kaydet dediğiniz zaman, save as dediğiniz zaman da şöyle yapalım. Save as dediğiniz zaman da burada farklı dosya türlerine kaydedebiliyorsunuz. Dosya türleriyle kaydedebiliyorsunuz. Bunlardan birisi PDF, birisi XPS, işte web sitesi şeklinde kayıt yapmanız veya text dokümanı, XML dokümanı gibi kayıt yapmanız veya Open Document yani Linux yani Android'lerde veya Linux'larda kullandığınız ücretsiz Office doküman dosyalarda da dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bu önemli. Yani önemli derken şöyle söyleyelim, artık birbirini destekler oldular. Hepsi işte Docx'leri de açabiliyor, ODT'yi de açabiliyor ama eğer ki dosyanızı gönderdiğiniz yerde dokümanın açılamayacağı, açılmadığı, işte Word veya Windows kullanılmadığına yönelik bilginiz olursa arkadaşlar, ODT olarak kaydederseniz Open Office formatında kaydetmiş olursunuz. Bunun haricinde arkadaşlar bizim burada anlatacağımız konu export, yani dışa aktar konusudur. Burada da yine PDF, XPS olarak dokümanı aktarabiliyorsunuz. Onun haricinde Change File Type diyerek arkadaşlar yine buradan farklı tiplerde dosyayı doküman olarak kaydetmeniz mümkün. Burada özellikle Office'e kurduğunuz eklentilerle bunları dosya türlerini değiştirebilirsiniz. Save as another file type diyerek de yine arkadaşlar seçtikten sonra Save as dediğimizde size yine aynı şekilde Save as bölümü gelecektir. Save as bölümünde işte thumbnail olarak yani ön izlemeli olarak da kaydetmeniz mümkün. Yani burada export ettiğiniz zaman yine Save as bölümüne gelmiş olacaksınız. Transform var bizim asıl işte web page'e dönüştür transform'u. Web page olarak dönüştürme işlemi yapabilirsiniz.
Arkadaşlar. Bu hem mobilde hem de bilgisayar ekranında nasıl görüntüleneceğini de görmeniz mümkün. Şablonlar seçebilirsiniz. Burada yaptığınız belgenin bir web sitesi olarak oluşturulmasını da transform ya da dönüştürme işlemini de yapabiliyorsunuz. Tabii konu olarak işte PDF'e dönüştürmeyi biliyoruz ama JPEG, TIFF gibi resim formatına dönüştürme işlemi şu an yeni dokümanlarda yok. Daha çok web sitesi, yani yeni Word'lerde yok. Yeni web sitesi şekline dönüştürme özellikle yaygın olarak tercih edilebiliyor. Şablonlar kullanarak hem bir bilgisayar ekranında hem de bir cep telefonunda, akıllı telefonunda nasıl görüntüleneceğini de görmeniz mümkün. Tabii şablonların internetten indirilmesi gerekiyor. Burada buke seçiliydi. Şöyle yapalım. O gelmişti ama evet, şu an herhalde evet. Bir web sitesine dönüştürdüğümüzde nasıl olacak? Bunu Sierra'yı seçtik. Geldiydi. İşte tıklamasaydık başkasına. En son şu. Tabii bunun için şöyle düzgün bir belge oluşturmamız gerekiyor. Mektup yerine. Şuradan yeni bir doküman oluşturalım. Boş bir doküman oluşturalım. Şimdi kapatıyorum artık, mektupla işim bitti. Lorem dedik. 20'ye 20 diyelim. Doküman oluşturalım. Geçen haftaki dersimizde işte bunlar başlık oluşturma, alt başlıklar oluşturma gibi konuları da yapmış olmanız, dokümanı tam hazırlamış olmanız daha doğru bir ifadedir arkadaşlar. Transform diyerek dediğimiz gibi web page'e dönüştürme işlemi yapabiliyorsunuz. Bir web sitesi oluşturabiliyorsunuz yani. Onu anlatmaya çalıştığımız bu. Buradaki var olan şablonlardan dönüştürebilirsiniz stili. Oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu şekilde bir işte web sitesi oluşturduğumuzu varsayalım. Tabii web sitesinin, tekrar söyleyelim, bir menü kısmının, bir bağlantı kısmının, işte tıklandığında oraya gitme kısmının oluşabilmesi için sizin dokümanınızda başlıkların, alt başlıkların oluşturulmuş olması gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman kendisi otomatik çapa oluşturacaktır ve tıklandığında oraya otomatik gitmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Transform dediğimiz zaman işte transform oluşturma işleminin hesaba ait olduğunu belirtiyor. Transform dediğimiz zaman bunu dönüştürme işlemi yapıyor ve şu şekilde bakın tabii giriş yapmamızı istiyor.
Office 365 olduğu için arkadaşlar. Export dediğimizde de yine bunu change file type dedik. HTML another diyelim. Bir web sitesi olarak şuradan HTML olarak kaydetmesini sağlayabilirsiniz. HTML olarak kaydetmesini sayfa başlığı gibi bilgileri değiştirerek yine sayfa başlığını da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Save dediğiniz zaman kaydedecek. Burada Tools'la ilgili işte bir ağdaki network ağ sürücüsüne kaydetme seçeneğiniz var. Kayıt seçenekleri var. Kayıt seçeneklerinde de özellikle arkadaşlar yine diğer doküman ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada şunu söyleyelim. Otomatik kurtarma kaydı 10 dakika olarak Word dokümanını bir kere isimlendirdiğiniz zaman günümüzde isimlendirmeseniz de artık 10 dakikada bir yaptığınız belgeyi kaybetmektedir. En azından elektrik kesilmesi, bilgisayarın kilitlenmesi, Word'ün kilitlenmesi gibi durumda belgeyi kurtarma şansınız son 10 dakika için var. Genel ayarlarda da yine şifreli bu belgeyi şifreleme işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dokümanı şifreleyebilirsiniz. Web Options'da ise işte resim grafikleri ne olarak, PNG olarak kaydetsin gibi ayarları hangi Internet Explorer'da hangi sürümünden sonrası için desteklesin. Dosyalarla ilgili işte güncellemeler, resimlerin boyutlarıyla ilgili ayarlar, ekran boyutu pardon resmin, ekran boyutuyla ilgili ayarları yapmanız mümkün. Burada yine web sitesini otomatik olarak oluşturacak yapıyı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Encoding'de yani dil çözümlemesi de yine Türkçe mi veya farklı bir dil mi, ISO'yu tercih etmeniz daha doğru olur. Turkish ISO'yu tercih etmeniz ve fontları, kullanılan fontları buradan belirlemeniz doğru olur. Tabii İngiliz Western Europe'dan olduğu için Türkçeyi problem yaşamıyoruz ama sıkıntı yok. Evet, ondan sonra kayıt yapmanız, işte resimleri sıkıştır, kullanılan resimleri sıkıştır diyerek web ortamı için mi, e-posta ortamı için mi, yazıcı için mi veya diğer ayarları yapmanız, işte web ortamı için 150 ppi diyerek resim boyutlarının küçülmesini sağlayabilirsiniz. Kaydet dediğiniz zaman arkadaşlar, evet, web sayfası devam diyoruz. Web sayfasına dönüştürdü bunu ve web dokümanı olarak kaydetti arkadaşlar.
Bunu benim hesabıma atacak. Online sisteme atacak. Save as diyerek bunu farklı bir yere kaydetmem gerekiyordu benim. Şuradan This PC'den belgeler. Evet, belgelere kaydetmiş gibi. Yes diyelim. Bakalım belgelerde var mı? Documents diyelim. Evet, Lorem ipsum dur, door, sit, AMP gibi bir isimle oluşturdu web sayfasını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir web sayfası haline getirdi. Web sitesi yapmak Word'de de bu şekilde mümkün. Tabi tercih edilmez. Onu söyleyelim. Tercih edilmez. Şuradan F12 ile mesela bunu bir büyütelim. Bir telefonda nasıl görünür? Bakın telefonda da bu şekilde görünür gibi siteyi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefon bir normale dön. Evet. Doküman ben bunu. Tabii bunun bir de resim dosyalarını attığı bir klasör oluşturdum. Tabii hiç resim yok. Silelim. Açık diyor. Evet, açık. Evet, bu şekilde kaydettiğimiz için F12 bunu Word dokümanı docx olarak dönüştürüp kaydetmemiz. Tabii kaydetmeye gerek yok. Kapatalım. Şunu silelim. Evet arkadaşlar. Export'ta PDF, XPS, video, Animated GIF, işte CD için paketleme, handout veya Change File Type gibi, Publish Microsoft Stream gibi seçenekler sizin Word dokümanınızın, Word Office paketinizin sürümüne göre veya yüklediğiniz eklentilere göre veya oluşturduğunuz dokümanın içeriğine göre değişecektir arkadaşlar. Mutlaka burada yapacağınız en güzel iş, dediğim gibi Word dokümanını hangi amaç için kullandığınız değil, oluşturduğunuz dokümanın hangi amaç için oluşturulduğu ve ona göre kayıt işleminin değişik değişik kayıt işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunun için de şurada gözünüzden kaçmamıştır. Kapatıp tekrar açayım. Yapmak gerek yok ama gözünüzden kaçmamıştır derken şunu söylüyorum. New dediğimiz zaman bakın şablonlar var. Öncelikle şablon oluşturarak mesela mektup için mektup şablonunu seçtikten sonra adres defteri kullanmanız biraz daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Amaç neyse ona göre şablonları, hazır şablonları kullanmanız sizin için hani işi hızlandırmanız için daha kolay olacaktır.
Bakın e-posta oluşturması gibi business, marketing, yani buradan kategorilere göre işte rahatlıkla oluşturmanız kolay ve buna göre düzenleme yapmanız da sizin için daha doğru olacak. Evet. Bu dersimizde adres mektup birleştirme, doküman dönüştürme ve uygulama çalışmalarını yaptık arkadaşlar. Son bir konu daha şöyle. Şuradan back diyelim. Boş doküman oluşturalım. Şunu web sitesinin normal kağıt görünümüne geçelim arkadaşlar. Burada mailing'de evet son bir konu olarak mailing değil de diyelim ki siz oluşturduğunuz dokümanı arkadaşlar bunu resim olarak nasıl aktarabilirim? Dediğim gibi burada normalde export dediğiniz zaman işte resim olarak aktarma seçeneği yok. Resim olarak nasıl aktarırım derseniz şuradan save as dediğimizde de yine dediğim gibi burada resimle ilgili herhangi bir doküman oluşturma şansımız yok. Bunu nasıl resme dönüştürürüm olayına gelirseniz bunun içinde hani alternatifler çok ama en kolay seçeceğiniz yöntem arkadaşlar, belgenizi tam ekran görünür hale getirdikten sonra ister sayfa sayfa veya tamamını bu şekilde sayfa sayfa yapmak daha doğru şu şekilde. Bunu tabii ne yapıyorduk? Görünümden, neredeydi o görünüm? Şöyle yapalım. View'den, görünümden işte sayfaya sığdır, one page sayfaya sığdır şeklinde sayfada bir sayfa olacak şekilde görünürde one page diyelim. Evet. Yaptıktan sonra en kolayı arkadaşlar Windows'un screenshot özelliğidir. Screenshot özelliğinde Windows logolu tuş Shift S'ye bastığınız zaman arkadaşlar ekran da bu şekilde kararacaktır. Şöyle bir simge çıkıyor ama bunu buraya taşıyamadım. Ekranı değiştiremedim. Daha sonra bunu pardon Windows Shift S'ye bastık. Screenshot'tır. Şu şekilde nasıl almak istiyorsanız aldığınızda bunu screenshot olarak alacaktır. Daha sonra Paint'i açarsanız, Paint'i açtığınızda yapıştır dediğinizde bunu size sayfa olarak aldığı gibi yapıştıracaktır. Buradan kaydet diyerek istediğiniz bir resim formatında kaydetmeniz mümkün arkadaşlar. Yani dediğim gibi her şeyi Word'den beklemeyin. Veya her şeyi Word'den bekleyecekseniz de o zaman arkadaşlar eklenti kurmanız doğru olacak. Eklenti kurmak içinde işte burada References'te dediğimiz gibi bir uygulama yüklediğinizde veya farklı eklentilerde şuradan yardımdan mı yapıyorduk? Eklenti yüklememiz mümkün. Yani burada mesela işte nota aktarma gibi, OneNote'a aktarma gibi farklı farklı seçenekler mevcut. Şunu sabitleyelim. Veya file değildi. Şuradan, pardon, şuradan sağ tıklayalım. Customize Ribbon diyelim. Burada bakın işte Add-ins dediğimizde arkadaşlar birçok yani eklenti mevcut. Farklı eklentilerde bulmanız mümkün. Action'lara git. Bakın OK dedik. Ne yaptı? Add-ins dedik. Action'lar burada action'ları göster. Com add-ins'ler, yani hepsini burada ekleme şansınız mevcut. Bazı trust şeyde add-ins'le ekleyebiliyorsunuz. Customize Ribbon'la da şu tablara istediğiniz şekilde eklemeler yapabiliyorsunuz. Belki de var mı? Popüler komut, main tab, popüler komut değil. Mesela all commands diyelim. Evet. Eklememiz gerekiyor. Şuradan all commands dedik. Burada bakın farklı farklı bir sürü seçenek var arkadaşlar. Word'un bir sürü etkinliği var. Hepsinden istediğiniz bir ya da kullanmayı sık kullandığınız bir nesne varsa yine onu da eklemeniz mümkün. Gördüğünüz gibi farklı farklı komutlar mevcut. Yani Word'un bir sürü komutu var. Başında tik olanlar eklenmiş, olmayanlar eklenmemiş komutlardır arkadaşlar.
Bakalım gözüme çarpacak bir şey var mı diye bakıyorum. Ribbon'a ekleme işlemini buradan dediğim gibi tüm komutlar veya işte makrolar, file tab'ı, all tab, main tab gibi full tab, hangi tablarda nereye hangi tablarda ne var onu da ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu an herhangi bir şey eklemedik. Evet, gelecek dersimizde arkadaşlar artık hesap tablosu yani Excel'e geçiş yapacağız. Orada artık gelecek hafta dersimiz biraz daha yoğun, yeni bir programa geçiyoruz. Çalışma sayfası ve kullanması, hücrelere veri girme, hücreleri biçimlendirme, hücreleri isimlendirme şeklinde gelecek haftanın konuları var. Gelecek hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.